Ben öncelikle şunu belirteyim, bu yörenin insanıyım ben. Hemen yanımızda Kastamonu, ben Kastamonluyum. Kastamonu'nun Araç ilçesindenim. Sayın Başkan'ı takip ediyoruz. Özellikle ben Sayın Başkan'ın bütün belediye başkanları işte yoldu, çöptü vesaireydi, temizlikte o tür işleri yaparlar ama her belediye başkanı kültür alanında büyük hamleler yapamaz. Sayın Belediye Başkanı, Boyabat Belediye Başkanı gerçekten Boyabat kültürünün öne çıkartılması için gayret sarf ediyor. Bu son derece önemli. Çünkü siz bina yapabilirsiniz, yol yapabilirsiniz, çöp temizleyebilirsiniz, yol yani inşaat yapabilirsiniz. Ama bunun altyapısında kültürel bilinç yoksa, kültür adamları yoksa, ilim adamları yoksa, irfan adamları yoksa sizin kurduğunuz her şey yıkılmaya mahkumdur. Dolayısıyla Sayın Başkan burada Boyabat'ın tarihi değerlerini ortaya çıkartmaya çalışıyor. İşte arkamızda ilk şehidimizin uçağını simgeleyen bir uçak, Boyabat'ın şehitlerinden birisi. İşte Boyabat, Çanakkale Savaşı'nda en fazla şehit vermiş ilçelerimizden biri. Bunların genç nesiller anlatılması lazım. Maalesef genç nesiller yaşadıkları yerin tarihini fazla bilmiyorlar. Yani bunu Sinop'ta da görüyorum, Kastamonu'da da görüyorum. Belki Boyabat'ta da böyledir. Öncelikle ve öncelikle doğup büyüdüğün, yaşadığın, havasını teneffüs ettiğin, suyunu içtiğin yerin tarihini bileceksin, değerlerini bileceksin ki bir kökün olsun. Eğer bunu bilmezsen köksüz bir bitkiye benzersin. Köksüz bir bitki de kurumaya mahkumdur.
Anadolu Yayıncılar Derneği olarak Boyabat'tayız. Boyabat gizli kalmış bir hazine. Altın, inci değerlidir ancak eğer anlatılmazsa teneke kadar değer olmaz. Biz geldik, gördük ki Boyabat tarih şehri, Selçuklu başkenti, doğa şehri. Dolayısıyla da buradaki hizmetleri de çok yakından gördük. Belediye başkanımız sağ olsun çok güzel hizmetler yapmış. Nazım Maviş Bey milletvekili olarak halktan birisi, halkla diyalog içerisinde. Gönlü güzel insanların memleketi. Fakat tanıtım çok eksik kalmış. Buradan ulusaldan, yerelden gelen ünlü gazeteciler, televizyoncular buranın tanıtımına katkı vereceklerdir. Boyabat bundan sonra daha da tanınan bir şehir olacaktır.
Boyabat'tayız. Sinop'u gezdik, dolaştık. Sonra da Boyabat'a geldik. Gerçekten çok güzel karşılandık. Çok hoşumuza gitti. Hızla eskiye doğru dönüşen bir Boyabat olduğunu anladık. Bir takım restorasyon çalışmaları var. Boyabat'ın tarihini, kültürünü, aslında bir Anadolu mirasını yeniden kazandırma çalışmalarını gördük. Çok mutlu olduk. Çok güzel bir esnafı var. Selam, sabah, muhabbet, çok iyi bir belediye başkanı var. Böyle Zaten şehrin içinden, çarşısından çıktığını çok belli ediyor. Sayın Başkan'a da teşekkür ediyoruz. Ve projelerini heyecanla bekliyoruz. Sanırım Allah nasip ederse bir 2-3 yıl sonra geldiğimizde çok farklı, dışarıdan misafiri çok ağırlayabilecek potansiyelde bir Boyabat olacağını göreceğiz. Valla ben 2-3 yıl sonrasını bekliyorum gelmek için. O zaman bir daha röportaj vereceğim.
Ben bu bölgeye ilk defa geldim. Sinop, dün evvelsi gün Sinop'taydık. Bugün Boyabat'a geldik. Ankara'dan 4 saatlik bir yolculukla geldik. Bir defa buradan Ankaralılara gidip görmeleri hem Sinop'u hem Boyabat'ı gidip görebilecekleri çok şey olduğunu ben gördüm. O nedenle onlara da tavsiye ediyorum. Mutlaka buraya aileleriyle birlikte vakit ayırıp gelsinler. Karadeniz turu diye bir konsept vardır. Bu Karadeniz turu nedense özellikle Ankaralılar için söylüyorum. Samsun'dan başlatılır. Samsun, Giresun, Trabzon, Ordu diye gider. Halbuki Sinop'tan başlatılsa çok daha güzel, çok daha verimli bir gezi olur bu. Boyabat için ayrı bir sayfa açmamız gerekiyor. Buraya da ilk defa geldim. İlk defa yeni bilgiler edindim. Başkan Bey sağ olsun, Şefik Bey, kendisiyle de burada tanıştık ama kendisini çok heyecanlı, coşkulu, şehrine aşık bir belediye başkanı bulduk biz burada. İlk ayak bastığımız andan itibaren bizi karşıladı. Bu güzel şehirle ilgili, Boyabat'la ilgili olarak bilgiler verdi, gezdirdi, yedirdi, içirdi. Kendisine müteşekkiriz. Burada benim ayrıca Boyabat'ta yine Sinop'a geçerken ilk defa içinden geçen bir yolcu olarak bu eski konaklar, eski evler, eski Osmanlı evleri, biraz da sanıyorum daha eski dönemden kalma bir mimari de minarelerde özellikle gördüm. Çok ilgimi çekti. Bu bir kadim medeniyet. Yani şimdi burada müze olarak kullanılan bir konak vardı. O konağın içini gezerken ben kendi çocukluğumda, yani Konya'nın Taşkent ilçesi Toroslar'da kendi çocukluğumda yaşadığımız köy evlerinde bulduklarımın bir benzerlerini burada da buldum. Evlerin içindeki dolap düzeni, banyo düzeni, bunların hepsi, yani bu kadim medeniyet dediğimiz, kadim kültür dediğimiz aslında işte Boyabat'ta yaşayan insanlar, Toroslar'da, Orta Toroslar'da yaşayan insanlar birbirlerinden haberleri yok ama aynı atmosferden, aynı kültürel iklimden besleniyorlar. Aynı benzer ortamlarda yaşıyorlar. Benzer yemekler yiyorlar. Benzer davranış kodlarına sahipler. Bunların yaşatılması konusunda da ben Başkan Bey'i doğrusu çok coşkulu, heyecanlı, hevesli gördüm. Kendisine bu anlamda da kolaylıklar diliyorum. Buraya geldiğim için çok mutlu oldum.
Nezdinizde bütün Boyabatlıları, hem Boyabat'ta yaşayan Boyabatlıları hem de Boyabat dışında yaşayan Boyabatlıları selamlamak istiyorum. Saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum hepsini.
Merhaba, Boyabat'tayız, Kalebağı'ndayız. Birkaç gündür Sinop'taydık. Bugün de Boyabat kısmını geziyoruz. Ben zaten Boyabatlıyım. Merkezi Ankara'da bulunan Anadolu Gazeteciler Derneği, Sinan Burhan'ın genel başkanlığı yaptığı bir dernek. Bu dernek Nazım Maviş arkadaşımız, milletvekilimizin de ev sahipliğinde Sinop'u gezdiler. Bugün de Şefik Çakıcı belediye başkanımızın ev sahipliğinde Boyabat'ı geziyorlar. Çarşıyı gezdik. Boyabat Müzesi'ni gezdik. Orta Çarşı'da biraz dolaştık. Şimdi Kalebağı'ndayız. Boyabat güzel bir yer. Karadeniz'de doğallığını hala koruyan az sayıdaki yerleşim yerlerinden birisi. Tabii gün geçtikçe Boyabat daha fazla tanınıyor. Boyabat'ın turizm mekanları, el sanatları, gezi mekanları daha fazla tanınıyor. Bize düşen görev hem Boyabat'ımızı daha fazla tanıtmak ama tanıtırken aynı zamanda burayı daha fazla insanın gelebileceği şekilde geliştirmek. Ama bunun yanı sıra birçok turizm beldesinin düştüğü hataya düşmeden burayı da korumak. Yani yapılaşmaya dikkat etmek, yapılaşmayı arttırmamak, temizliğine dikkat etmek, doğanın kendi özünü koruyarak burayı turizm kenti haline getirmek gerekir. İnşallah bunu başarırız. Arkadaşlarımız, yönetici dostlarımız çok güzel çalışıyorlar. Bize düşen onlara destek vermek.
Evet, bugün burada Anadolu Yayıncılar Derneği Başkanımız Sinan Burhan ve ekibinin organizasyonuyla Türkiye'nin çeşitli yerlerinde görev yapan yerel gazetecilerimiz ve ulusal medya kanallarında ve gazetelerde görev yapan gazetecilerimizle birlikteyiz. 3 günlük bir Sinop etkinliği düzenledik. Yeni Rota Sinop sloganıyla misafirlerimizi Sinop'ta ağırladık. Bugün de Boyabat'tayız. Önce Boyabat'ta Orta Çarşımızı, tarihi Orta Çarşımızı ve Boyabat'ın tarihi ve doğal güzelliklerini gezdik. Şimdi de Kalebağı'ndayız. Burada dinleniyoruz. Temel amacımız özellikle Sinop'umuzun ve Boyabat'ımızın tanıtımına ulusal çapta bir katkı sağlamak. Dolayısıyla katılan dostlarımız, gazeteci dostlarımız sosyal medya hesaplarından, gazetelerinden, televizyonlarından Sinop'ta gördükleri güzellikleri halkımızla paylaşıyorlar. Ayrıca cumartesi günü de yaklaşık 15 televizyon kanalından canlı olarak verilen bir canlı yayın programı yaptık. Gazetecilerimizin katıldığı. Böylelikle hem Sinop'umuzun tanıtımını konuştuk hem de aynı zamanda Türkiye'nin gündemini konuştuk.
Bugün de burada yine hemşehrilerimizle birlikte, misafirlerimizle birlikte bir arada Boyabat'ın yöresel lezzetlerini hemşehrilerimiz, misafirlerimize ikram ettik. Umuyorum ki Boyabat'ımızın ve Sinop'umuzun tanıtımına, özellikle turizm açısından potansiyelin daha da güçlenmesine önemli katkılar sağlayacaktır. Ben bir kere daha gelen bütün misafirlerimize Boyabat'ımıza hoş geldiniz diyorum. Abat şehri hoş geldiniz diyorum.